Arkadaşlar bugün her herkes Squeak çıktı ücretsiz mega kutudan.
Be- bedava mega kutuda squeak çıktı arkadaşlar.
Montaj ters. Squeak. Ö öpücük atın size. Kanala abone ol.
Gerçekten buradan gösterelim.
Abicim.
Gerçek tabii ki de.
Bak.
Yine de buradan söyle.
Vallahi montaj değil.
Oo lan. Bilgisayarı çıktı lan. Bir şey çıkmaz diyordum.
Oğlum ücretsiz mega.
Squeak nedir lan? Oğlum hala şaşkınım ben. Çıktı mı çıkmadı mı hala anlamıyorum.
Ben bir daha bilgisayarı bırakmayacağım. Arkadaşlar. Yani beklenmedik bir şey. Fotoğrafını da squeak yapsaydınız. <laughs> Oğlum nasıl? Ben daha bırakmam bilgisayarı bu arada.
Ben de oynarım.
Önce ben oynarım bu.
Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik.
Bu video like atıp abone olmayı unutmayınız. Hepinizi seviyorum ve bay bay. Montaj değil.
Kesinlikle.
Kesinlikle.